Oylum. Antibiyotiğini içtin mi anneciğim?
İçtim, onlar kaldı.
Tamam. Al bakalım bunları da.
Anne ben neden yatıyorum? Uyuyamayacağım.
Yatman lazım anneciğim. Biraz dinlenmen lazım. Al bakalım.
Oğlum yattı mı?
Uyumaya çalışıyor, yattı. Ozan nerede?
Bilmem şey, yukarı çıktı herhalde. Hay Allah'ım ya. Ya bu nasıl bir, nasıl bir vicdansızlıktır abla ya? Ya prematüre bir bebeği kaçırıp da fidye istemek için ya insanın vicdanının taş olması lazım, taş. Yemin ediyorum aklım almadı benim bu işi ya.
Zeynep, kapıya bak kızım.
Güzide.
Ne var Tarık, niye geldin?
Ya sen ne kadar yüzsüz bir adamsın
Hayır.
Karışma.
ya sen.
Karışma sen.
Ha?
Karışma.
Sakın. Sakın. Geç otur şuraya.
Konuşmayacak mıyız? Hı? Doktor ne dedi? Sen de duydun. Oylum'un babası olamazsınız dedi. Geçiştirecek misin bunu?
Otur şuraya. Bir daha test yaptıracağız. Bekle. Al. Bu Oylum'un. Bu da Ozan'ın. Maksat merakın giderilsin.
Zaman kazanmaya çalışıyorsun değil mi? Boşuna.
Hadi bekleme yapma, yürü. Yürü. Hadi. Kalk. Selametle haydi.
Sen de sütten.
Konuşma, yürü. Yürü.
Ne oldu Güzide? Tedirgin gibisin.
Ne diyorsun Allah aşkına Tarık?
Ne bileyim. Test sonucu hastanedeki doktorun söylediği gibi çıkarsa diye olabilir mi acaba? Bak oylum benim kızım.
Bana bak, saçmalama.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun.
Teşekkürler.
Biliyorsunuz iki farklı numunede iki farklı test yaptık. Bunlardan birisi Ozan Yenersoy, oğlumuz. Sizden aldığımız iki farklı D N A örnekleriyle karşılaştırdık ve yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında eşleşme tespit edildi. Yani herhangi bir şüpheye yer bırakmayacak şekilde Ozan Bey sizin oğlunuz.
Peki kızımızın sonucu ne?
Yaptığımız tetkiklerde sizden aldığımız D N A örnekleriyle Oylum Hanım'ınki maalesef eşleşmedi. Güzide Hanım maalesef bu sizin için de geçerli. Sizin D N A örnekleriyle de eşleşmedi. Yani Oylum Yenersoy Dicleli ikinizin de çocuğu değil. Anne ve babası değilsiniz.
Nasıl yani?